Sevgilim. Sürpriz.
Oktay, burası çok lüks.
Gel bakalım.
Yani madem otel diyorsun daha uygun bir pansiyon falan.
Ama bir gece bile seni rahat ettiremedikten sonra ne önemi var kazandığın paranın? Hı? Bak. Kartı içinde, numara yeni. Birine ulaşmak istersen bana haber verirsin. Artık bana da haber vermemezlik edemezsin, değil mi? Evet ve şuna bir bak. Bakalım bunu beğenecek misin? Tatlım. Ah, şöyle pardon.
Teşekkür ederim.
Yeni işin hayırlı olsun hediyesi. Ve bir de... Denemeyecek misin? Gel şöyle. Gel. Prensese mi dönüşüyordu kül kedisi?
Galiba öyleydi.
Çok güzel oldu. Seni çok özledim.
Ben de.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra hep böyle yaşayacağız. Başımıza gelen tüm kötülükleri unutturacağım sana. Söz. Hatırlıyor musun? Bir evimiz olsun istiyorduk. Kendimize ait bir odamız. Hı?
Oktay ben aslında yoruldum biraz. Uyusam mı diyorum.
Tabii. Sen birazcık dinlen. Ben sonra yine uğrarım sana.
Efendim?
Beliz merhaba. Meryem ben.
Ne oldu görüşme?
Çok güzel geçti. Kabul edildim. Çok mutluyum.
Neredesin? Kimin numarası bu?
Telefonum var artık. Oktay almış bir tane. Bu benim numaram. Ben sana teşekkür etmek için aramıştım.
Nerede kalıyorsun? Merak ederim ben.
Aydınlar Otel'de.
Yalnız mısın? Yani korkarsan falan ben gelip alabilirim seni.
Yok. Sana zaten çok zahmet verdim. Tekrar teşekkürler her şey için. İyi geceler.
Ne oteli ya? Nereden çıktı? Ne oteli bu?
Alo Beliz.
Bana gelsene.
Sabah eve geçmem zor olur. Şimdi ben eve gideyim. Sonra yapalım ha.
Peki Oktay.
Ya kızma bana hayatım. Şu başımızdaki telaştan bir kurtulalım, sonra sana koşacağım söz.
Söz falan verme bana Oktay. Sen bilirsin, keyfin bilir.
Herkes de bana trip atıyor. Ne işin var burada senin?
Sana da günaydın. Evet, olmadık yerlerde bitmeyi öğreniyorum yavaş yavaş. Senin hikayelerini dinledikçe savcı bey. Yangını görmüşsün. Ev baskınına en önce sen ulaşmışsın.
Olay mı çıkarmaya çalışıyorsun sen? Karşında devletin savcısı var. Aklını başına topla, pişman olursun.
Allah Allah. Nasıl olunuyor pişman? Güçlüye bir şeyler yapmışsın. Öyle mi olunuyor?
Abisine mi şikayet etti?
Yoktur onun öyle huyları. Kimseye yaslanmayı sevmez. Savcım? Babamla aranız nasıl? Bak sana bir tavsiye. Belli ki sırtını yaslayacağın birilerine ihtiyacın var. Ama babam doğru insan değil. O bile kurtaramayacak seni elimden.
Beni tehdit mi ediyorsun sen?
Yo. Gerçekleri söylüyorum.
Oktay, oğlum.
Anne gir içeri.
Kim o, Metin mi?
Metin ben Metin. İyi günler teyzeciğim. Beni şuradaki taksi durağına bırak. Sen devam et güçlü. Savcının peşinden ayrılma. Panikledi. Hata yapacak. Doğru yoldayız.
Aa! Günaydın. Geç mi kaldım? Çok özür dilerim.
Yok yok, geç kalmadım. Ben erken geldim. Bugün siparişimiz fazlaydı. Ben başladım. Devam edeyim. Sen de bunlara başla. Hadi bakalım.
Tamam.
Çocuklar için pasta yapacağız. Bir yuva için.
Ne istediler peki?
Bize bıraktılar. Sen karar ver. Hadi bakalım yakala.
Allah Allah. İyi, tamam.
Bütün malzemeler burada. Ve kavanozlarda ve üst dolaplarda. Bir şey eksik olursa bulamazsan bana sorarsın.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.